Gürkan, Büyüyle Penis Küçültenler adlı haberi senden rica ediyorum. Ne oldu? Şaşırdın, korktun bir anda. Şimdi haber... <laughs> haberimize bakıyoruz. Olay Kongo'da geçiyor, o yüzden korkmayın. Ee, Kongo'da otobüste yanına oturduklarına dokunup büyüyle penisleri küçülttüğü, küçülttüğünü iddia eden on üç kişiyi polis tutukluyor. Ee, ve biliyorsunuz oralarda büyü müyü böyle alengirli işler son derece yaygın. Bütün hayatları onun üzerinde e, geçiyor. Ve <clears throat> o kadar infial yaratılıyor ki bu e, bölgede radyodan altın yüzük takanlara karşı da halk uyarılıyor. Bir gün aklına gelir mi ya radyodan böyle bir uyarı yapacağım?
Dikkat!
Dikkat!
Altın yüzük takan biri eliyle, yüz, yüz, yüzüklü eliyle penisinize doğru yaklaşırsa.
Pipinizi küçültürse... <laughs>
<laughs> Bir tane çakırladım. İster yüzük olsun olmasın.
Aynen öyle abi.
<laughs> Eldivenli çıplak.
Yüzüğe bakar mıyım?
Ay.
Herif geliyor mahreme yani.
<laughs>
Olacak iş değil. Ee, ve diyorlar ki <clears throat> e, bu arada işte polis şefi açıklama yapıyor. Birkaç tane linç girişimi olmuş. Bazı insanlar büyü yaptıkları söylenerek tartıp tartaklanmış. İddiaya inanmıyor bu polis şefi ve diyor ki onlara organlarının hala yerinde olduğunu söylediğimde küçüldüğünü anlatıyorlar. Ben de evinize gidip deneyin diyorum.
Mükemmel. Yani ama açıkçası olmuştur yani bana da. Yani insan kadın ka- kadın var gerçek.
Te <laughs> olmuştur bana da dedi. Duydunuz değil mi?
Ha, ya şu kadın kadın var gerçekten dokunduğu anda arkadan çıktığını hissederim falan yani.
Ben duymadım sadece.
İğrenç.
<laughs> Berbat. Evet, evet. Tamam.
İşte ama uzak dursun onlar.
Kadın var, kadın var. Peki ama adam eliyle filan küçültüyor.
Kadın var, kadın var.
Büyü.
Yok ama penisine dokunuyor demiyor ya.
Büyü.
Dokunarak şöyle dokunuyor.
Ha, bilmiyoruz neyine dokunuyor ama o detayı da vermiyor.
Büyü yapıyor.
Ne anlarsın şimdi?
Bir de <laughs> bir, bir de bir de amacı ne?
Ha evet abi, neden dokunuyorsun?
Herkesin penisi minicik olduğundan karılar bana bayılacak. <laughs> Zaten Afrikalı böyle.
<laughs> Bir de abi diyorsun ya zaten Afrikalı, ona da dokun dokun küçülmez ki arkadaş ya. Yani ben söyleyenlerin yalancısıyım.
Ya nereye? Ne küçük? Benimki yirmi iki santimcik kaldı.
<laughs> Ah çocuğum. Pekala.
O, o, üzülme, üzülme.
<laughs>
Üzülme. Senin de biri belli.
Senin de biri belki. <laughs> Gerçekten çok edepsizsin.
Ben. Beraber büyüdük.
Ben, ben... <laughs> Evet ama ben iyi bir aileden geliyorum.
Kimden feyz aldık?
Hiç böyle şeyler konuşmam.
Ya ben orospu çocuğum.
<laughs>
İyi aileden geliyormuş.